Bir seyir dikkat çekiyor. XTB menkul değerlere dönelim. Orkun Ergüney karşımızda olacak. Dolar TL'de, Euro dolarda beklentiler nasıl soralım. Orkun, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Dolar TL'de sabah yukarı yönlü bir hareketle açılış gerçekleşti ama öğleden sonra hem gelişmekte olan ülke para birimlerinde bir toparlanma var, hem de Türk lirasında bunu görüyoruz. Döviz sepeti de 2.79 seviyesinin altına geldi, 2.78'lerde. Yeni bir gelişme var mı piyasayı rahatlatan? Kur tarafındaki hareketi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle şunu belirtmek isterim ki dolar TL sabahleyin güne 2.70'in üstünde başladı. Biz de sabahki duruşundan ötürü dolar TL'yi bugünkü önerilerimiz arasına aldık ve hedef olarak kendimize 2.72 seviyesini belirlemiştik. Yaklaşık 2.71.50 seviyelerini test ettikten sonra dolar TL'de bir satış baskısı oluştu ve 2.68 seviyelerine kadar geri geldi. Yanılmıyorsam şu anda 2.69 seviyelerine doğru yaklaşmakta. Genel olarak baktığımızda ise dolar TL'nin aşağı böyle ki bizim forex piyasalarında 300 pips, yaklaşık 300 pipslik bir harekete denk gelmekte bu. Gerçek anlamda yüksek bir hareket ve o ciddi anlamda bir oynaklığı temsil ettiğini söyleyebiliriz. Bunun nedenlerine baktığımız zaman ise açık ve net şekilde herhangi bir nedenin bulunmadığını görmekteyiz. Bize göre bunun nedeni yarın yapılacak olan PPK toplantısı öncesinde piyasaların Merkez Bankası'nın vereceği kararlara yönelik belirsizlikten ötürü hala bir karar veremediğini, bunun için de bu belirsizliği dolar TL paritesine yansıttığını söyleyebiliriz.
Evet, buradan Euro dolara geçelim. Euro dolarda 1.07 seviyesinin üzerinde başladı hafta. Ama tekrar bir zayıflama var. Euro negatif bir görünüm var. Bir yandan da Yunanistan'la ilgili haber akışı takip ediliyor. Parite üzerinde ne kadar etkisi var? Yani takip edilmekle birlikte fiyatlamalara yansımış durumda mı Yunanistan riski Euro dolarda?
Bildiğiniz gibi genel olarak bu hafta gündem dün de belirttiğimiz gibi yavaş. Bir tek bugün Almanya'dan gelen ve beklentilerin altında kalan ZEW rakamı vardı. Bu rakamın altından bu rakamı açıklanmasından sonra 1.07'nin üzerinde seyreden Euro dolar paritesi 1.0650'lere kadar geri çekildi. Daha sonra gelen alım trendlerinin sonucunda tekrardan psikolojik olarak önemli bir nokta olarak kabul ettiğimiz 1.07 noktasının üstüne atmış durumda. Dün de belirttiğimiz gibi bizim beklentimiz özellikle Perşembe günü açıklanacak olan PMI verilerinin ki beklentimiz olumlu yönde etkisiyle beraber Euro dolar paritesinin haftayı 1.10-1.10.40 bandında tamamlaması yönünde. Burada önemli olarak yatırımcılar açısından izlenmesi gereken seviye 1.07 olduğunu düşünmekteyiz. Bu seviyenin üstünde kaldığı sürece Euro dolar paritesinde yukarı yönlü hareketlerde güçlenmeler görmekteyiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Orkun Ergün'e katıldığın için, değerlendirmelerin için. Euro dolar paritesinde 1.07 seviyesinin altında bir hareketlilik var. Borsa İstanbul'da ise olumlu bir hava.